Eğer ruhu ile maddesi, annesiyle babası sürtüşüyorsa bu sefer başlıyor çene sıkmalar, bir tarafa fazla eğilmeler, hangi taraf fazla bastırıyorsa. Şimdi bel boyun fıtıklarının temelinde bir tarafın baskısının fazla olması vardır. Eğer babanız eril tarafınız ya da annenizin eril tarafı çok fazla bastırıyorsa bu taraf hafiften aşağı doğru gider. Oturduğunuzda dahi bakabilirsiniz. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Sol tarafınız sanki havada gibi görünüyor. Hayır, sağın kısa. Böyle yürüyenler. Hani kabadayılar da böyle yürür ya. Onun bir sebebi var. Bir taraftan ezilmişliktir o. İşte o ezilmişlik bacağı kısaltır. Güç merkezinizi tıkar. Göbek kaçması videomdan seyretmişsinizdir. Kalça hafiften şöyle döner. Kalçalarımız bizim köklerimiz. Köklerden getirdiklerimiz. Ve bu sefer o kısa olan taraf boşa ata ata belinizden diskinizi, boynunuzdan bir şekilde bir fıtık yapar. Gidersin onu yerine sokmaya çalışırsın, düzeltmeye çalışırsın, ameliyatlar olursun. Halbuki bir bacağını çeksen iyileşecektir fizikte ya da anne ile babayı eşit görmeye çalıştığın anda bitecektir.